Eren Bey merhabalar. İstanbul Jewelry Show'da siz de E M A olarak yerinizi almıştınız ve fuarın son günündeyiz. Bu süreci nasıl geçirdiniz, nasıl değerlendirirsiniz?
Öncelikle siz de hoş geldiniz. Yine çok iyi hazırlandığımız çok iyi bir fuarı geride bırakmak üzereyiz. Bugün fuarın dördüncü günü. İlk üç gün çok ciddi bir kalabalık vardı. Bugün yine hala devam ediyor. Özellikle iç piyasa ağırlıklı, içeride yoğunlaştığımız için biz de bütün bayilerimiz sağ olsunlar ziyarete geldiler. Çok farklı yeni müşteriler de edindik. Çok keyifli, güzel bir fuar geçiriyoruz.
Çok güzel. Şunu sormak istiyoruz. Fuar hazırlık sürecinden biraz bahsettiniz ama iç piyasada oldukça hızlı adımlarınız var. E, piyasadan da sektörün de takip ettiği e, markalardan bir tanesiniz ve bir bayi toplantısı gerçekleştirdiniz. O süreç nasıl geçti? Önümüzdeki e, süreçte E M A'da bizi neler bekliyor?
E, bayi toplantımız aslında geleneksel oldu diyebiliriz. Bu yıl dördüncüsünü düzenledik. Cahide Palazzo'da oldu. E, yaklaşık iki yüz elli kişilik bir bayi toplantımız oldu. Güzel bir organizasyondu. Eğlendik, keyifli bir şekilde. Hem müşterilerimizle tekrardan buluşup, e, yeni müşterilerimizle tanışıp, eskilerle tekrardan e, buluşup sohbet etme imkanı bulduk. Güzel de eğlendik, çok keyifliydi.
Peki, çok teşekkür ederiz. Var mıdır eklemek istediğiniz bir nokta?
Teşekkür ederiz. Yani biz zaten fuarların, özellikle İstanbul fuarlarının daimi firmalarındanız. Ee, çok etkili olduğunu düşünüyoruz. Bize göre dünyadaki en orijinal ve en organik fuarlardan biri. Ee, biz de bu fuarların dünyadaki bütün global fuarlarda olduğu gibi her zaman takipçisi olacağız. E M A firması olarak da her zaman genç ve dinamik enerjimizi e, firmamızı da yansıtarak çok keyifli bir şekilde devam edeceğiz.
Ee, Çağla X E M A koleksiyonunun devamını getirdiniz yine bu sezon e, ve bizim de gördüğümüz oldukça olumlu e, geri dönüşler var. Siz nasıl değerlendirirsiniz e, ve nasıl bir süreç ilerliyor?
Ee, Çağla X E M A koleksiyonu dediğiniz gibi üçüncü yılına girdik. Şükürler olsun Türkiye'de e, Çağla X E M A rüzgarı esiyor diyebiliriz. Yine bu sene koleksiyonun devamı olan çok yeni farklı ürünler ürettik. E, bütün bayilerimiz sağ olsunlar çok güzel, keyifli bir şekilde beğendiler. Bildiğiniz üzere marka yüzümüz Çağla Şikel'le uzun zamandır da yaptığımız bir işbirliği var. E, birlikte hazırladığımız bir koleksiyon. E, üçüncü yılına devam ediyoruz. Çok şükür çok güzel gidiyor, keyifli gidiyor. Ee, kendisi de işin bayağı içinde, işin mutfak kısmında da çok birlikte fikir alışverişleri yapıyoruz. İşin tasarım ve model kısmında da. Ee, markamızda da iyi örtüştüğünü düşünüyoruz. Güzel yani Çağla X E M A olarak. Ee, devam ediyoruz.